Bir şey söylemek zorunda değilsin. Ben sadece bunlar içimde kalmasın <laughs> istedim. Öyle bil istedim yani. Gerçekten bir şey söylemek zorunda değilsin valla. Gideyim ben o zaman. Bir şey söylemeyecek misin gerçekten? Selim? Ya... Allah Allah ya! Ya sen bunları duymak istemiyor muydun kardeşim? Hayret bir şeysin ha! Al söyledim işte, niye cevap vermiyorsun ya bana? Hayret bir şey! Bar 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 konuştun, yapıştın yakama, söyle de söyle, söyle de söyle, al söyledim. Ay kime diyorum ben ya? Kala kaldın orada köz köz. Alo!
Hanımefendi.
Allah! Sen kimsin be? Hanımefendi ne? Hayret bir şey. Ne, ne işin var senin burada ayrıca ya? Allah'ım ya Rabbim ya. kırk yılda bir ilanı aşk edeyim dedim hayatımda ilk defa. Hayallerde Selim İnan, karşımda Mahmut. Kimsin be sen? Oturmuşsun bile şoför koltuğuna. Kimse çabuk söyle valla ağzını burnunu kırarım senin ha.
Birazdan çıkıyorum. Bir saat orada olurum Haydar. Tamam, görüşürüz.
Şimdi şöyle ki e, ben aslında yani niyet olaraktan...
Olaraktan ne ya? Olaraktan ne kardeşim? Biraz düzgün Türkçe ya, olaraktan diye bir kalıp mı var? Hayret bir şey. Konuşma şekline bak. Ayrıca sen kimsin ya burada oturuyorsun şoför koltuğunda? Manyak mısın nesin? Kimsin sen be? Şoför müsün sen yoksa?
Evet.
Ha, Selim'in yeni şoförü. Ha sen onu almaya gel. E ben haber vereyim ona.
Yo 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 ben onun için gelmedim.
Ha sen tekerlek olayı için geldin. Arabayı tamire götüreceksin.
Evet tamir için. Yani arabayı tamire götürmeye geldim.
Ha anladım. Ay kusura bakma Mahmut'cum ya. Çok affedersin.
Kenan.
Kenan, Kenancığım kusura bakma ya.
Anahtarı da unuttum, iyi mi?
Ha, e, anahtar şeyde, torpidonun orada var bak. Yedek anahtar kağıtların arasında. Ha orada bak bakayım. Ha buldun mu?
Ha? Aferin, tamam, güzel. Şişt, bana bak. Bu söylediklerimi duymadın, tamam mı? Bu olaylar yaşanmadı. Biz birbirimizi tanımadık, görmedik, tamam mı? Eğer Selim tek bir şey duyarsa yemin ederim seni parçalarım. Ağzını burnunu dağıtırım. Seni şoförlükten men ederim. Şoförler odasına şikayet ederim. Duydun mu beni?
Tamam.
Ha? Hadi bakalım Kenan Paşa. Yolun açık olsun. Allah! Hadi. Allah kahretsin ya. Ya yemin ediyorum ben kısmetsizim arkadaşım ya. Kısmetsizim, daha da sittin sene benden itiraf mı itiraf duyamazsın Selim Efendi. Allah aydan vardı ya.
Şebnem hayırdır, ne oluyor?
Şey geçiyordun da öyle uğradım.
Ha, geçiyordun buraya uğradın. Buradan nereye gideceksin acaba?
Kanlıca'ya gideceğim. Yoğurt yiyeceğim. Oradan da Anadolu Hisarı'na gideceğim. Kaleyi göreceğim. Bir çıkayım hava alayım dedim kaleye.
Ha, Anadolu Kavağı'na git istersen. Kale Hisar'da değil, Kavak'ta çünkü.
Bir şey de bilme.
Başka bir şey var mıydı?
Ee, şey var. Ee, sen dışarı mı çıkacaksın? Ya ha? Çıkma. Ay çok erken ya saat. Biraz sohbet edelim, muhabbet edelim değil mi? Şey yapalım. Çok soğuk ya. Ben dışarıdan geliyorum, dondum. Hayret bir şey. Zaten, zaten ayağın da hasta, üşürsün.
Şebnem, yürüyerek gitmeyeceğim herhalde. Arabayla gideceğim.
Aa, gidemezsin ki arabayla.
O nedenmiş?
Ee, Kenan götürdü arabayı. Mahmut görünümlü Kenan.
Pardon, kim götürdü anlamadım.
Kenan.
Kenan kim Şebnem?
Yeni şoförün. Gerçi biraz varoş bir tipti ama aman biraz da yalancıya benziyordu. Bak benim aklıma bir şey söylerse, bir şeyler anlattı diye sakın inanma, tamam mı? Zaten tuhaftı, böyle kara kara bıyıkları vardı esmer. Bir dakika daha bitirmedim, gel buraya. Bak şimdi şey var. Dur. Allah Allah ya. Adamda da hiç hırsız tipi yoktu aslında. Gayet tatlış bir adama benziyordu.
Bir hırsızın tipi nasıl olur? Bana bir açıklar mısın Şebnem?
Böyle böyle konuşan,
Ben aslında yani niyet olaraktan.
insanların gözünün içine bakmayan, simsiyah giyen, bir de siyah eldivenler takıyor. Ben bunu nasıl fark edemedim ya? Of!
Hah, ben de tam onu soracaktım zaten. Ya adam gözün önünde arabayı çalıyor. Utanmasan anahtarı verip adamı yolcu edeceksin Şebnem.
Aa, yok artık daha neler canım. Öyle bir şey olmadı kesinlikle. Adam önde oturuyordu. Ben dedim sen kimsin dedim. O da ben şoförüm dedi, gitti.
E arabayı nasıl çalıştırdı peki?
Telleri birbirine değdirmiştir.
Düz kontak diyorsun yani.
He.
İyi de Şebnem bu yeni arabalarda düz kontak diye bir şey yok. O şekilde çalıştırman imkansız.
Aman neyse ne. Ne bileyim canım nasıl çalıştırdı, ters kontak mı düz kontak mı? Adam işinin piriymiş işte. Ayrıca ne demişler? Cana geleceğine mala gelsin canım. Ya arabanın içinde bebeğimiz olsaydı Selim?
Nasıl?
Yeni doğmuş bebeğimiz olsaydı arabanın içinde arka koltukta bebek koltuğunda oturuyor olsaydı, sonra da biz iki dakikalığına markete ona bez almaya gitmiş olsaydık. O sırada hırsız gelseydi arabayı çalsaydı yavrucağımız içindeyken.
Bebek kız mı erkek mi?
Kız.
Adı ne?
Senin Şebnem Junior.
Allah Allah.
Güzelliğini benden almış, inatçılığını da sen. Neyse tamam, arabada da önemli bir şeyimiz olmadığına göre.
Ki aslında var.
Ne?
Güç. Aman Şebnem neyse ne ya. Zaten zamanım yok, tutma beni.
Şş, sen Aydan'a hediye falan mı aldın yoksa?
He, Aydan'a hediye aldım. Ya ne alakası var şimdi Şebnem?
Tabii ki ne alakası var. Allah Allah. Ne hediye mi alacaksın bir de Aydan'a dün bir bugün iki?
Bir müsaade eder misin? Efendim abi. Tamam. Tamam, senden haber bekliyorum abi. Sağ ol.
Sana inanamıyorum gerçekten ya. Şu an şaşkınlıkla Everest'im ya gerçekten. Oldu olacak arabayı bulmak için de sokak çeteleriyle anlaşsaydın.
Abartma istersen Şebnem. Bir arkadaşım aradım o kadar.
Anladık onu.
Bir süre önce arkadaşımın arabası çalınmıştı. Hakkı abi aramıştık, o şekilde çözdük. Bir sorup soruştursun bakalım, belki bir şey bulur.
Ya polis bulamıyor mu? Polis bulamıyor mu?
Ya sen onu bunu bırak da adamı görsen tanır mısın onu söyle.
Asla.
Ya ne demek asla Şebnem?
Ya nereden bileceğim ya, Allah Allah. Allah'ın hırsızı. Adamın suratına bile bakmadım ya o derece.
Al, al sen aç konuş.
Ya tamam hadi aç.
Efendim Hakkı abi. Tamam. Tamam, söylediğin yere gideceğim. Görüşürüz, sağ ol.
Ne olmuş, bulmuşlar mı arabayı?
Ha bulmuş. Benim hemen gitmem lazım Şebnem.
Ne dedi ne dedi?
Ya ne yapacaksın ne dediğini Şebnem? Fikirdere'de bir kahvedeymiş adam. Ne yapacaksın?
Fikirdere ne be? Ayrıca oraya gidip ne yapacaksın ki pardon? Ne diyeceksin? Pardon acaba arabamı siz mi çaldınız? Sorsam bile insanlar sana doğru mu söyleyecek? Arabanı ben çaldım mı diyecek.
Alıcı gibi davranacağım Şebnem. Alıcı gibi.
Oraya tek başına gitmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Düşünmüyorum zaten Şebnem. Gitme eylemini gerçekleştiriyorum ama sen farkında değilsin.
Ya ben de geleceğim.
Gelmeyeceksin.
Niye gelmiyormuşum? Şey mi diyeceksin? Dur tehlikeli olabilir.
Yani o kadar adamın yanında dağın başında o kahvede ne yapacaksın Şebnem?
Ya bana ne ya, ben de geleceğim. Selim. Ya Selim.
Gelmeyeceksin. Hayır. Devam et abi.
Alo Akif ya bir şey soracağım. Bu Fikirdere nerede Allah aşkına ya? Yakında bir yerde miydi yoksa Schengen'e falan mı başvurmam lazım?
Bu tarafta ne oldu ki?
Ya bu pis bir adam Selim'in arabasını çalmış gitmiş. Selim de mafyatör sokak çetesi arkadaşlarıyla konuştu. Ondan sonra arabayı bulmaya gitti. Benim onu bulmam lazım.
Ne diyorsun ya? Siz neredesiniz?
Ben bizim taraftayım ya. Anadolu yakasındayım.
Tamam, hiçbir yere kımıldama, biz geliyoruz oraya, tamam mı?
Sen nereye geliyorsun ya? Allah Allah, bir tane eksiktin. Nerede bulabilirim onu söyle. Ya da söyleme söyleme. Ben kendim giderim. Hadi bay bay. Dur.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah, sağ ol.
Bilal buralarda mı?
Köşede bak, orada tek başına oturuyor.
Eyvallah. Afiyet olsun. Müsaade var mı?
Nedir?
Biraz özel bir konu da. Eyvallah.
Anlat bakalım.
Can hadi abi gidiyoruz.
Ya söylesene insanı çatlatma.
Ya Selim'in arabasını çalmışlar.
Nasıl olmuş? Ay ne yapacağız peki şimdi?
Ne bileyim işte, gideceğiz yanlarına, yardım edeceğiz Selim'e.
Ya belki o kadar büyük bir problem değildir. Bekleyelim, bir sorun olursa ararlar zaten.
Abi şimdi şöyle, ben bir arkadaşımla konuştum da sen bu araba işleriyle falan ilgileniyormuşsun. Yani aslı astarı var mı bilmiyorum da bir gelip konuşayım dedim. Belki bir yardımın dokunur.
Nasıl yardımcı olacakmışım?
Yani senin için bu işlerden anlar dediler.
Selam. Ee, araba çalan amca bu muymuş?
Bizde öyle şey olmaz.
Abicim, abicim kusura bakma. Sen onun kusuruna bakma. Otur, otur gözünü seveyim.
Ne oldu ya? Onun için gelmedik mi buraya? Ee, amcacığım anlat azıcık. Ha? Nasıl gidiyor işler? Araba çalabiliyor musunuz bol bol? Ha? Durumlar nedir?
İş falan yok bizde komiserim.
Komiser mi? <laughs> Ya amcacığım sen hiç polis akademisi izlemedin mi ya? Ya bunda hiç polis tipi var mı? Şunun bir tipine bak. Bunun olsa olsa mavi istiridye barına yanlışlıkla giren adam olur.
Abicim ben <laughs> komiser falan değilim. Sen bakma buna. Adını bir arkadaşımdan aldım.
Kimden aldın? Adı ne?
Hakkı.
Bilecikler.
Ta kendisi.
E, peki öyle olsun. Ne istiyorsun anlat bakalım.
Ya aslında bizim çok bir şey istediğimiz yok amcacığım.
Müsaade eder misin Şebnem? Müsaade etme. Abicim ben ucuz araba arıyorum. Biraz da birikmiş param var. Sende de böyle son model güzel arabalar varmış. Belki bir yardımın dokunur dedim.
Ne kadar param var?
yirmi otuz. O civarda bir şey.
Ha. Bak buradan çık. İlk sol, ilk sağ. Orhan Oto Tamirhanesi. Gir içeri. Bilal abimin selamı var. Bak bakalım işine yarar bir şey var mı?
Eyvallah abi, sağ ol. Eyvallah.
Çok sağ ol Bilal amcacığım. Hadi iyi akşamlar. Hadi şeytanınız bol olsun.
Adamların sana nasıl baktığının farkında mısın Şebnem?
Ne yapayım ya, Allah Allah, hayatlarında ilk defa kadın görmüşler demek ki.
Şebnem girip daldın kahvenin içine, ne yapsalar?
Ne yapacaktım? Allah Allah, yalnız başına mı bırakacaktım seni orada?
Hakikaten ya Şebnem, sen beni niye yalnız başıma bırakmıyorsun?
Çünkü tek başına beceremezsin. Eline yüzüne bulaştırırsın ondan.
Bana bak, tamirhaneye girdikten sonra her şeyi bana bırakıyorsun. Tek bir lafa bile girdiğini görmeyeceğim.
Bakarız.
Bak, bakarız, bakarız diye bir şey yok. Ba- bakarız ne Şeb Şebnem? Kolay gelsin usta.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bana bırakıyorsun, hiçbir şeye karışmıyorsun.
Tamam tamam bakacağız.
Bilal'in gönderdiği gençler siz misiniz?
Evet abicim.
Ya biz şey yaptık ya. Kendimize yeni araba bakacaktık da alacaktık bir de. Öyle elinizde ne var bakmaya geldik.
Sen burayı galeri zannettin galiba.
Ee, arkadaşın kusuruna bakma abicim.
Üç tane yeni araba geldi. Bir bakın isterseniz, beğenirseniz.
Olur.
Hadi bakalım.
Bak bu iki binde. Hiçbir arızası yok. Full ayrıca.
Yok ben bunu beğenmedim. Böyle çok öne doğru gidiyor, sevmem.
Bir de şu arkadaki var doksan iki binde. Pek yeni sayılmaz ama o da full.
Onun da farlarını sevmedim. Gözleri kötü kötü bakıyor.
Ee, üç tane var demiştin abi. Diğeri nerede?
Beni takip edin. Gelin benimle. Bir de bu var burada.
Bakayım. Eh, beğenmedim bunu, olmaz bu.
Usta buna ne diyorsun?
Ya niye soruyorsun ki? Araba bizim arabamız değil, plakası değişik.
Sen öyle san. Adam sadece plakayı değiştirmiş. Araba bizim arabamız. Usta bir fiyat vermeyecek misin?
altmış beş bin.
Yo! Ben altmış beş bin liraya bunun sıfırını alırım be.
Atma atma. Nereye alıyorsun sıfırını?
Ya bakayım ben şuna bir. Yok ya bu baksana ay her tarafı çizik bunun, boyası falan da kalkmış bunun. Vallahi altmış beş bin etmez bu. Selimciğim sen de bir bakar mısın canım? Bir şey söyleyeceğim. Bence hemen polisi arayalım, arabayı bulduk diyelim, adamları gelsinler götürsünler.
Saçmalama olmaz. Adamın gözü üstümüzde zaten. Alacağımızı alıp hemen çıkalım buradan. Ee, <clears throat>
Ee, ne diyorsunuz?
Vallahi alıyoruz.
Parayı peşin alırım o zaman.
Abi saçmalama, altmış beş bin lira nakiti kim taşıyor yanında ya?
Havale yaparsınız o zaman.
Taksit yapsak?
Başka bir arzunuz?
Ee, abi sen arkadaşımın kusuruna bakma. O ne konuştuğunu bilmiyor. Zaten araba piyasasından da anlamaz. Bak ne diyeceğim. Ee, bu arabayla bir test sürüşü yapabilir miyiz ya?
Oh, iyi iyi. Ben de size iki orta kahve yapayım o zaman. Hanım da evde yukarıdan size kek getirir.
Şaka yapıyorsun.
Ya kardeşim bakıyorsanız bakın, alıyorsanız alın. Beni de daha fazla oyalamayın.
Tamam ya, ne bağırıyorsun?
Ee, abi ben bir arabanın içine bakayım o zaman emin olmak için.
Sen iyice bir bak hadi. Abi bir şey soracağım. Hı. Böyle arabalar çok geliyor mu sana?
Hayır.
Aa güzel, güzel. Ay telefonum çaldı, pardon. <laughs> Vallahi telefonum çaldı. Efendim?
Nedir durum?
İşte biz de arabayı yıkatmaya geldik Orhan'la.
Orhan kim ya?
Ha, Türkan teyzeme selam söyle o zaman ikimizden de Türkan teyzeme.
Türkan teyzemin mi?
Ha, Türkan teyzeme çok selam söyle canım benim ya.
Geç kenara, adamın asabını bozma.
Ne oluyor be? Bırak!
Şebnem, iyi misin?
Yakala adamı, yakala.
Bırak kızı! Bıraksana oğlum kızı.
Oldu paşam, başka bir emrin var mı? Çay söyleyeyim mi? Ha?
Bırak lan kızı. Kızla bir alakası yok zaten, araba benim.
Kes sesini!
Ya Kenarcığım biz bir şey yapmadık.
Abi sus sus.
Şebnem, iyi misin? Bir şey söyle bak, bir ses ver.
Abi ne oluyor?
Bir dakika.
Ya ne oluyor söylesene.
Alo Şebnem, cevap ver.
Ya ne oldu? Bir şey mi olmuş? Ne diyor?
Ya tam konuşuyorduk, bir şeyler saçmaladı. Ondan sonra galiba biri elinden telefonu aldı.
Selim, ya biz bir şey yapmadık ki Kenarcığım.
Kes sesini, sus.
Tamam sakin ol. Sakin ol Şebnem.
Bence hemen çıkalım, daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Evet bence de.
Siz gelmiyorsunuz amirim.
Olmaz o şey. Ya saçmalamayın, burada elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz?
Evet bekleyeceksiniz, sizi götüremeyiz.
Ee, çocuklar bu ne telaş ya? Ben de aşağıda bir şeyler hazırlıyordum size. Birlikte yeriz falan diye düşündüm.
Ee, abi şey e, biz gideceğiz şey Bursa'ya.
Bursa mı? O da nereden çıktı şimdi ya?
İskender yiyeceğiz.
Yok artık canım.
Canımız çekti, bir yerimiz mi şişsin değil mi Can?
Evet öyle yoğurtlu soslu üf.
Ee,
Hadi gidelim o zaman, biz bir sana haber veririz abi. Bursa'ya gidelim. Abi kendine iyi bak. Biz seni oradan merak etme. Hadi bay bay.
Ama ne enerji ya.
Anlamamıştır değil mi?
Yok yok anlamamıştır, dur. Taksi arıyorum.
Söylese miydik acaba?
Müftü abi gider direkt seni hanıma söyler, kadının kalbine iner.
Evet doğru söylüyorsun. Aynen.
Aha!
Oğlum seni Allah gönderdi. Yürü gidiyoruz.
Niye? Yine aldım bunu ya. Nereye ya?
Ya yolda anlatırım hadi.
Atla.
İyi gezelim.
Ay yetişelim.
Güzel mi?
Çok güzel, çok güzel. Fikirdereye gidiyoruz abi.
Ay Almila.
Fikirdereye gideceğiz. Hadi.
Ya hey! Ya siz hayatınızda hiç polisiye izlemediniz mi ya? Allah Allah! Böyle mi bağlanır? Ayakta mı dikileceğiz burada?
E otur.
Otur diyor ya. Allah Allah! Ya bir şey söyleyeceğim. Prodüksiyon alo. İki tane sandalye olacak. Normalde elleri arkadan bağlayacaksınız. Ortamızdan direkt geçiyor.
Gördüğüm günden beri böyle konuşuyor. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? Böyle oyunlar mı oyunlar? Hayırdır oğlum? Kimsiniz siz?
Senin yüzünden başımıza gelenlere bak.
Ha yine benim suçum oldu değil mi?
Yani.
Doğru. Arabayı da ben çaldırmıştım zaten.
Ne? Sanki ortaklık yaptım Kenancığımla. Böyle Kenancığım deyince tuhaf tınlıyor farkındayım ama benimle alakası yok yani. Benim hiç alakam yok. Hem sen beni suçlayan da kendine baksana. Sanki memleketin polisi dedektifi bitti. Biz kendimiz halledelim. Al hallettik.
Aydan diye biri arıyor.
Yenge herhalde.
Ne yengesi be?
Alakası yok.
Yenge olsaydı akşam yemeğine bekleme diyecektim.
Daha çok bekler Kenancığım, merak etme. Ben hala anlamadım.
Ben de.
Ya bunda anlaşılmayacak bir durum yok ki. Şebnem son aradığında Fikirdere nerede diye sormuş.
Biz şimdi o zaman sokak sokak gezip bağıracağız mı? Ne yapacağız?
Hayır tabii ki de ona gerek yok. Çünkü ben çözdüm Şebnem'in şifresini.
Neyini?
Şifresini. Şebnem en son aradığında aynen şöyle söyledi. Orhan'la arabayı yıkatmaya Fikirdere'ye geldik. Türkan teyzemin ellerinden öpüyorum. Şimdi bu ne demek?
Orhan diye biriyle birlikteymiş demek. Ne demek?
Hayır. Buradaki kilit nokta Türkan teyze. Fikirdereli ünlü Türkan teyzeyi bulduğumuz anda Orhan'a zaten ulaşacağız. Bu kadar.
Özgürcüm, bence bir etrafımıza bakınalım. Bir kahve falan görürsek direkt dalarız.
Tabii ya. Dalalım vallahi. Ağız burun girişelim. Ben varım.
Kardeşim ben seni anlıyorum. Sen şey demek istedin değil mi? Gidelim bir etrafa bakalım, soralım, gören duyan var mı?
Aynen abi.
Ha, aranızda konuşmayın. Bakın şöyle yapalım. Bir gidelim etrafa bakalım, soralım. Gören duyan var mı?
Süper fikir ya.
Ay.
Şş, görevdeyim.
Pardon.
Tamam sen kızlarla kal. Biz de gidelim. Hadi.
Benim fikrimi çaldı.
Ya ah, oynama artık ya, oynama.
Keyfimden oynuyorum değil mi?
Lan ya zaten beni niye seninle bağladılarsa buraya?
Haklısın. Seni ayrı bir süite yerleştirmeleri lazımdı ama olmadı.
Keşke. Pardon Kenancığım, bakar mısın? Beni bir çözebilir misin?
Manyak lan bu kız.
Pek de akıllıya benzemiyor.
Şşt, eliniz bittiyse hadi bir beni çözüverin. Hadi abiler.
Ya bir sus artık, bir sus ya.
Ya susamam. Ayrıca siz beni niye bağladınız ki ya? Allah Allah. Ben fakir fukara, kendi yanında kavrulan garibanın tekiyim. Asıl para bunda. Bunun babasının holdingleri, uçakları falan filanı var.
Ha iyi. Zenginmiş. Parası da var. Güzel.
Şebnem, kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun?
Gelemem kendime. Hayret bir şey ya. Vallahi bak. Şişt, Kenan gel bak bunu al sen. Bundan büyük fidye koparırsın ha, ben sana söyleyeyim. Ha, cimdiklemesene be.
Susmayacak bu kız ya. Arabada da böyleydi. Bir oturdu car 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 on saat. Kafamı ütüledi. Yeter be.
Nasıl ya? Sen bu adamla aynı arabaya mı bindin?
Abi sen bana bırak. Ben buraların raconunu iyi bilirim ha.
Allah Allah.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Biz de mahalleye yeni taşındık. Ben Can, bu da Özgür.
Ne yapıyorsun sen?
Kimliğimizi açık mı edelim ya? Gizliyorum işte. Dördüncü lazım mı abi? Kaynaşalım. Buyur gel. Tanışalım, kaynaşalım. Aynen abi.
Ne yapıyorsun sen? Okey oynamaya mı geldik buraya?
Ya direkt Selim'le Şebnem'i soracak halim yok. Otur. Ayak uyduruyorum.
Pokere benzemesin de sana.
Yok yok. Sen rahat ol, kontrol bende.
Ben de ondan korkuyorum zaten.
Renkli mi? Renkli. Ne renk? <laughs>